Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar bu videomuzun konusu yoksullukla ilgili. Biliyorsunuz Allah Resulü hadislere ve sünnete göre, yani onların sünnetine göre, Kur'an'daki sünnet değil, onların hadislerine ve sünnetlerine göre fakir geldi, fakir gitti. Sahabe karnına bir taş bağlarken Resul karnına iki taş bağlıyordu. Hazreti Ömer vefatında sadece üstünde bir entarisi vardı. Duydunuz değil mi bunları? Böyle yüzlerce hadis. Hatta binlerce hadis. İşte efendim e, Müslümanın birisi gitmiş kadıya şikayet etmiş. Kadı efendi bana beş dinar veriyorlar, ben geçinemiyorum, size şikayet ediyorum demiş. Kadı efendi de çağırmış çalıştıranı, gel buraya demiş. Bu adam demiş beş dinara geçinemiyormuş, doğru mu? Doğru efendim demiş. Ne yapalım? Kadı efendi demiş ki patrona söylüyor. Buna demiş bundan sonra üç dinar vereceksin. Adam da boynunu bükmüş gitmiş. Bir ay sonra gelmiş demiş ki Kadı efendi Allah sizden razı olsun. Beş dinara geçinemiyordum. Üç dinar artıyor bile demiş. İşte bu beyin yamyamları kendileri zevk-i sefa içinde yaşarken insanlara da fakirliği tavsiye ederler. Fakirliği överler, bitiremezler. Sayısız video yaptım bununla ilgili. Neden? Cennete ilk girecek olan fakirler. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah sizi fakir etsin. Fakir etsin de dualarınız kabul olsun. İnşallah o ettiğiniz, tavsiye ettiğiniz duaları yaşarsınız. Ekmeğe muhtaç olursunuz. Ki takvanız artsın. Beddua diyemezsiniz değil mi? Rabbim sizi bir parça soğana muhtaç etsin. İnşallah. Sizin hadislerinize göre size hayırlı dua ediyorum. Rabbim sizin elinizde ne kadar variyet varsa alsın. Sele versin, suya versin, yağmura versin, ateşe versin. Elinizde mal kalmasın. Kızmak yok. Niye? Sizin hadisleriniz. Bir gün bir sahabe hamallık yapıyormuş. Ölmüş, Resul kabrinin önünden geçerken ona sormuş. O da demiş ki ey Allah'ın Resulü ben bu ipin hesabını veremiyorum demiş. Hamal ipin hesabını veremiyor. Ben bu kadar malın hesabını nasıl vereceğim ya Rabbi demiş. Ne güzel değil mi? Onun için siz de gerekeni yapın, fakirleşin. Fakirleşmek için ne gerekiyorsa yapın. Dağıtın ya. Hadislerde değil mi? Resul vefat ederken altı dirhemi varmış. Onu da dağıtmış, vefat etmiş. Vefat etmeden önce dağıtınsana.
Dağıtın. En azından çoluğunuz çocuğunuz mahkemelerde birbirine bıçak çekmez. Dağıtın. Nasıl ehli sünnetsiniz siz ya? Nasıl ehli sünnetsiniz? Nasıl hadisçisiniz? Arkadaşlar, fakirliği her vaazlarında, her sohbetlerinde anlatanlar nedense fakir değiller. Çok ilginç. Hele şimdi YouTube'dan da para kazanıyorlar ki değme keyfine. Reklam üstüne reklam. Niçin reklam alıyorlar? Kardeşim, fakirliği övüyorsun. Zengin olabilmek için her şey serbest. Diyor ki benim mangalım kömür seçmez. Ne koyarsan yakar. Hiç fark etmez. Şimdi size bir tane klasik bıyıksız bir ehli sünnet gösteriyorum. Ve kendi videosu. Kendi cep telefonuyla çekiyor. Onu da başkası çekiyor. Avukatı da arkada. Hayret bir şey. Bakın, bu video hakikaten insanların sinirlerini alt üst ediyor. Bu tür videolar insanları sinirlendiriyor. Hakikaten. Nasıl bir laf söyleyeceğinizi bilemiyorsunuz. Nasıl bir laf söyleyeceğinizi bilemiyorsunuz. Şimdi bir sevdiğiniz sizi çağırdı. Sevdiğiniz bir abiniz, bir büyüğünüz sizi çağırdı. Hadi. Ne yaparsınız onu getirmek için? Buyurun arkadaşlar, size fakir Resulü, fakir dört halifeyi, fakir sahabeyi, fakirlikte zirve yapmış o tabiini, tebe-i tabiini, ashabı, yedi silsilesini fakirlikte övünen adamların kendilerinin çektiği bir video. Şimdi bunlar sorsan Süleyman Aleyhisselam'ın ümmeti zannedersin. Neden mi? Buyurun bakın. Şimdi arkadaki avukat, öndeki de özel jetle gelmiş bıyıksız. Bakın hep beraber dinleyelim arkadaşlar.
Kardeşlerim şu an evet Vinpot'un özel jetinden iniyorum. İstanbul'dayız. Akif abiyi özledik.
Hı.
Özlem gidermek için şu an evet Allah ondan razı olsun.
Allah razı olsun.
Jetten iniyorum. Allah'a hamdü senalar olsun.
Allah'a hamdü senalar olsun.
Çok güzel bir şekilde uçtuk.
Hı.
Kaptanım gerçekten tebrik ediyorum.
Hı.
Pilotumuz evet. Evet kardeşlerimiz. Diğeri avukat bey evet.
Bu avukat bey bak bizzat tanıtıyor. Şimdi birisi cep telefonuyla hepsini çekiyor. Ayrıyeten avukat bey çekiyor. Ayrıyeten bıyıksız hocamız çekiyor. Görüyor musunuz? Nasıl ama cübbe? Güzel değil mi? Asa tamam. Gümüş saplı asa. doksan dokuzluk tesbih.
Elde güzel bir iPhone ya da başka bir şey neyse. Ne güzel. Bakın şimdi bir de sıra geliyor duaya. Ne kadar paranız varsa o kadar dua alırsınız bunlarda. Paraya göre dua.
Ee, Abdülkadir Kaya. Evet kardeşim, Tokatçı görüyor musun? İşte hizmeti görüyor musun Vinpot'u? Var mı böyle bir şey? Türkiye'nin yeni tek platformu Vinpot'tayız.
Evet.
Kaptanımız ve uçağımız. Allah'a hamdü senalar olsun. Şu an, şu an işte biz buraya V I P aracına
Şimdi V I P aracına bilecek, Allah'a hamdü senalar olsun diyor. Şu anda tabi biliyorsunuz dünyada fakir Müslüman yok. Yani yetim, öksüz de yok. Yani Müslümanların bir eli yağda bir eli balda. Hristiyanlar, Yahudiler, Museviler, ateistler ve putperestler bize imrenerek bakıyorlar. Ne kötü yolda bacılarımız var, ne fakirlerimiz var, ne evsizlerimiz var. Her şey yolunda. Artık Müslümanlar gördüğünüz gibi özel jetlerle misafirliğe gelip gidiyorlar. Şimdi tabii gerekli dualara geliyor. Bakın ne diyor?
bineceğiz ve özlemi gidereceğiz. Tostçu. Evet Tostçu, hoş geldin. Tokatçı. Tokatçı, böyle bir şey var mı Tokatçı? Ya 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 ya. Özledim dedim, uçak gönderiyorum dedi.
Bakın. Müridine seni özledim demiş. Müridi hocasına uçak yollamış.
Ya düşünsene, platformun sahibini özlüyorsun ve hocam ben de seni özledim diyor. Özel jeti gönderiyor. Böyle
Gördünüz mü arkadaşlar? İşte şeyh mürid ilişkisi böyle bir şeydir. Bu şimdi Allah'a ulaşmak için vesile. Vesile arayın deyince hani o onu biliyorsunuz, videoda uzun uzun anlattım. Şimdi görüyor musunuz ee, şeye adam e, ne olmuş yani, jetle İstanbul'a getirmiş. Özel jetiyle İstanbul'a getirmiş. Ulan adam seni cennete uçuracak, lafı mı olur? Biz de kıskanıyoruz işte, evet.
bir hizmetler de var arkadaşlar. Allah nazardan, kem gözden, hasetten, fitneden, çekememezlikten bu adamı muhafaza eylesin.
Yani nazardan, kem gözden, fitneden, çekememezlikten bakın. Dualara bakın. Elhamdülillah. Evet.
Varlığını daim eylesin, yokluk vermesin.
Amin.
Allah Azze ve Celle böyle insanların sayısını arttırsın. Allah hayırlı ömürler versin. Cumanız mübarek olsun. Evet, şu an V I P aracımıza biniyoruz. Direkt ofise geçeceğiz.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet.
Evet, bu kadar. Nasıl? Linkini atmaya bile gerek yok değil mi? Ama ben atarım linkini. Siz biraz ayrıntılı olarak seyredin. Şimdi arkadaşlar, durumun ne kadar vahim olduğunu anlatmak için söylüyorum. Bunların bu hayatını şer'i delillerle övünerek anlatan sünnet çocuğu var. Sünnet kıyafetli var ya, genç hoca diyorlar. Açın onu, Müslüman zengin olur mu falan diye bir şeyler yazın. Bir iki tane kilit kelimeyi yazın. Adam nasıl savunuyor? Villaları, Mercedesleri nasıl savunuyor?
Bunların sünnet anlayışı böyle arkadaşlar. Bunların hadise bakışı da böyle. Sünnet ama hangi sünnet? Fakirlik sünneti değil. Sünnet ama hangisi? Hadis ama hangi hadis? Hangi hadis? Otur şimdi konuş, ne der biliyor musun? Allah bu nimetleri yaratmış ki Müslümanlar faydalansın diye. İyi de fakir, yetim çocuklar Müslüman değil mi? Evsizler Müslüman değil mi? Yatalaklar, hastalar Müslüman değil mi? Bakın iki milyon civarı yatalak hastamız var Türkiye'de. Pencerenin önüne mahkum. Sadece yatağın içinde yatarak dışarıyı seyreden minimum iki milyon kişi var. Bunun üç yüz üç yüz elli bini sadece İstanbul'da. Yatalak. Diğer bir tabir ile ayetteki manası ile miskin. Miskin kelime manası karnı yere yapışık demek. Mesakin, mesken oradan geliyor. Sabit kaldığınız yer, kaydınızın olduğu yer, mesken, meskun mahal, aynı kökten geliyor. Mesakin, miskin, sabit kalınan yer, sabit kalmış kişi. Çevirirken maalesef miskini e zaten yoksul var. Peki miskin ne? O da fak fakir. Yoksul, fakir, miskin kim? O da fak fakir. Değil kardeşim. Değil. Değil. Henüz daha meallerde göremiyorum. Ama inşallah miskin yazan yere, miskin yazan yere yatalak yazacak birileri inşallah. Farkına varacak. Yetim, yoksul, yolda kalmış ama yetimden sonra miskin var, miskin. Yoksul zaten yoksul, miskin ne? Fakat bu insanların görmemesi normal. Adam hocasını özlemiş, sarılmak için özel jet yolluyor. V I P aracını yolluyor. Avukatını yolluyor. O adam miskini anlamayabilir. Siz anlayın lütfen. Ve en yakınınızdaki yatalak insanlara bir el uzatın. Siz biliyor musunuz X large lastikli bir hasta bezi kaç para? Bilemezsiniz. Çünkü hiç lazım değil, değil mi size? İnşallah lazım da olmaz. Ama sadece bir paket hasta bezi bir hastamıza, hastanın durumuna göre değişir, günde bir tane bağlasa En az ayda iki paket, üç paket hasta bezi lazım. Bu nasıl bir gider, nasıl bir masraf, nasıl bir eziyet biliyor musunuz? Hastalarımız, yatalak hastalarımız hasta bezi alındıktan sonra bir de hijyenik olarak temizlenmesi gerekiyor. Bezi aldıktan sonra bir de temizlik yapmanız gerekiyor. Şimdi V I P'den inmiş hocamız fitneden, fesattan, nazardan korunmak için duacı oluyor. Hayırlı cumalar. Elhamdülillah. Ben sizinle aynı dinden değilim. Ben bir Kur'an talebesiyim. Elhamdülillah Müslümanım. Rabbime şükürler olsun. Allah ile aramda herhangi bir aracı yok. Çünkü Allah bana şah damarımdan daha yakın. Ben kalbimden ne geçirirsem Allah onu duyar. Başka bir beşeri kalbim ile Allah arasına koymam. Ben bunlarla aynı dinden değilim. Çünkü Kur'an'ın içinde hükmü kalkmış ayetlere ben inanmam. Bunlar Kur'an'da hükümsüz ayetler olduğuna inanan insanlar. Bazı ayetler hükümsüzmüş. üç yüz tane, beş yüz tane ya da otuz tane fark etmez. Elhamdülillah. Ben inanmam. Kur'an'daki bütün ayetler geçerlidir ve hükmü vardır. Bana göre sağlam bir hadis ayetin hükmünü kaldıramaz. Bunlara göre kaldırır. Eğer uygulama varsa ayete bakılmaz. Ben bunlarla aynı dinden değilim. Benim on kere jet alacak param olsa bir kere alamam. Bu benim inancıma ters. Özel yolculuk için. Düşünebiliyor musunuz? Bu adam kapitalist değil. Bu adam komünist değil. Bu adam sosyalist değil, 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 değil. Ne bu adam? Ehl-i sünnet vel cemaatin hocası ve müridi. Çok büyük bir dünya çapında esnafsınızdır. Özel jetinizin olması gerekiyordur. Olur, normal. Normaldir. Özel jetiniz de olur. O ticaretinizin gereğidir. O kadar büyümüşsünüzdür. Ama eğer siz ticareti için özel jetinizi hocanız dua etsin diye kullanacak kadar ilginç bir inanışa sahipseniz, demek ki sizin çevrenizde yolda kalmış insan yok. Sizin tanıdığınız ihtiyaç sahibi insan yok. Sizin Afrika diye bir kıtanız da yok. Sizin Somali diye bir devletiniz de yok. Bilinç dünyanızda. Yok. Sizde hiçbirisi yok. Sizde ne Sudan var, ne Çad var, ne Etiyopya var, ne Somali var. Sizin dünyanızda böyle devletler de yok. Açlıktan ölen insanlar da yok.
Ölmesini bekleyen akbabanın fotoğrafını seyreden insanları ve zihniyeti eleştiriyorlar. Yani Batı'yı eleştiriyorlar. Kendilerinin yaptığı da bu. Arkadaşlar, bu zihniyet hiçbir zaman, hiçbir zaman başarılı olamaz, galip gelemez, zirveye oturamaz. Sürünmeye mahkum. Bu zihniyet sürünmeye mahkum. Neden biliyor musunuz? Fakirken zenginliği heves ederler, zenginleşince fakirleri unuturlar. Bu adamın İstanbul'a geliyor, şu jetiyle İstanbul'a inerken İstanbul'un üstünde geziyor, görüyor ve halen görünmezlikten geliyor. Ne kadar ilginç ya. Hakikaten ne kadar ilginç. Sadece İstanbul'daki ihtiyaç sahibi insanların, bu adamların bu videosunu gördükleri zaman altına yazacaklarını tahmin edebiliyor musunuz? Kalplerinden geçecek olanları tahmin edebiliyor musunuz? Senin müridinin o kadar gücü varsa müridine bir selam söyle, bir rica et. beş altı katlı bir evsizler için ev yapsın. Mesela benim hayalimdir. Üç katlı bir bina evsizler için. Her ilçede olsa, her ilçede. Birinci kat yemek yiyecekler. Oturacaklar, çay içecekler. Orada her zaman yemek olacak. Birinci kat. Orada her zaman kazan kaynayacak. İkinci katta mesela banyo, duş alma yerleri, kılık kıyafet, elbise değiştirme yerleri, çamaşır makineleri, eski elbiselerini yıkayacakları yerler. Üçüncü katında ranzalar olsa, evsizler çıksalar oraya, geceleri gidecek yeri olmayanlar orada yatsa, bir geceliğine evsiz kalanlar var, sürekli evsiz kalanlar var. Onlar da o ranzalarda uyusalar, her gün çarşafları değiştirilse, olmaz mı? Sosyal devlet. Bu jetin sahibi böyle birkaç tane ev yaptıramaz mı? Çalışan personel de evsizlerden seçilir. Zaten adam evsiz, işsiz. Al kardeşim sana ev, üst katta yat, gündüzleyin burada çalış. Millete ekmek dağıt, çorba dağıt. Olmaz mı? Ama şunun farkına varmıyorlar. Arkadaşlar, bu dünyada bıraktığınız değil, Allah için harcadığınız sizinle gelecek. Burada bıraktığınız hiçbir şey sizinle gelmeyecek. Harcadığınız sizinle gelecek. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.